Merhaba arkadaşlar. Bugün de sizlere çok eski tarihi bir tane değirmenimiz var arkadaşlar. O değirmeni size göstermek istiyorum. Bu değirmen 100-150 yıllık arkadaşlar. Çok eski. Tabi bu değirmen 60-70 sene önce hala faaliyetteymiş, çalışıyormuş ama şu anda boş. Bakalım arkadaşlar bu tarihi değirmenin etrafında neler var? Neler görebiliriz? Şu anda boş bir şekilde duruyor. Her tarafı kırık, sökük. Üst tarafını tenekelerle kaplamaya çalışmışlar. Onlar da zamanla çürümüş. Hemen yanı başında bir pencere var. Çok eski, çok güzel. Şurada bir içeri göstermeye çalışayım. Önünde yeşil yeşil ağaçlar olmuş. Tabi zamanla kimse sahip çıkmayınca buralar harabe şekline gelmiş arkadaşlar. Tabi arkadaşlar bu yaşlı değirmen hakkında çok rivayetler var. Yani aslı asaleti belli olmayan şeyler var. Burada üç harfli gören arkadaşlarım var. Yani ne kadar doğru ne kadar yanlış bilemiyorum. Bir şeyi gözünle görmedikten sonra inanmayacaksın arkadaşlar. Şu anda ben de oraya geziyorum. Burada tabi çok yıllar önce bu değirmeni çalıştıranlar bu korku yüzünden bırakmışlar. Daha sonra da gelenler de bu korku yüzünden bırakmışlar. Hemen içini göstermeye çalışayım. İçi arkadaşlar çok harabe bir şekilde. Bakın içi çamur dolu.
Gerçekten çok harabe olmuş. Şuradan da göstermeye çalışayım. İçi karanlık. Tabii karanlık olduğu kadar da bir korkunç arkadaşlar. Dedikleri kadar korkunç ama buraya gündüz geldiğim için pek korkmuyorum. Gerçi gece de gelsem pek korkmam gibi geliyor bana ama yine de bilemiyorum. Alt tarafta baya pencereleri var. Hepsi de eski Osmanlı evleri gibi yapılmış. Yan tarafına bakalım. Şurada açık olan yerlerde pencere girişlerinde bir şeyler görmeye çalışıyorum ama demirlerle, demir ızgaralarla kapatmışlar. Gezelim bakalım. Etrafında çok güzel erik ağaçları var. Ama burası bu sol taraf arkadaşlar gerçekten tehlikeli. Bir şeylerle durdurmaya çalışmışlar. Bir iki ağaçla durdurmaya çalışmışlar ama yıkıldı yıkılacak şekilde. Bu gibi değirmenler arkadaşlar fazla da eski olduğunu sanmıyorum. Ortalama 150-200 senelik olabilir. Ama çok eski 1000-1500 senelik bir değirmen olduğunu pek sanmıyorum ama yine de çok güzel. Burası da değirmenin arka tarafı. Arka penceresi ve hala su gideri olan, yani değirmeni çalıştırmak için kurdukları borular duruyor arkadaşlar. Tabi bunları zamanla değiştirmişlerdir. Şu gördüğünüz su boruları hala duruyor. Demek ki daha önceleri burada büyük bir akarsu varmış. Burası da arka tarafı.
Tabii içine girme imkanımız yok. Çok tehlikeli bir yer. Etrafında görebildiğimiz kadarını sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Ama yine de tabii burada ufak tefek bir tadilat yapabilirlerdi arkadaşlar. Yani bu kadar da harap etmeye gerek yok. Burası çok güzel bir değirmen. Bunu güzel bir restorasyon yapsalar burası turizm için de çok güzel bir yer olabilir bence. Evet, değirmenin etrafını dönmeye çalışıyorum. Hemen buralardan girebilir miyiz? Atlayabilir miyiz? Atlayamayız. Biraz yüksek. Hemen şu arka tarafı da baya korkunç. Yıkıldı, yıkılacak. Gerçekten arkadaşlar buraları böyle harap etmemek lazım. Hemen şu karşıda da bir pencere gibi yer var. Orası da çok tarihi bir yer. Tabi burada etrafında neler varsa her şeyi ayrıntısıyla göstermek istiyorum arkadaşlar. Burası boş bir yer. İçine girme imkanımız yok. Bakın eski kiremitler, eski yuvarlak oval olan kiremitler daha var burada. Normalde yeni kiremitler kare şeklinde olur arkadaşlar. Buradaki kiremitler demek ki o zamandan kalma. Ama yine de harap olmuş. Şöyle bir dönelim bakalım. Burası da bu değirmenin etrafı. Ve uzaktan görünümü.
Burası hakkında arkadaşlar çok rivayetler vardı dediğim gibi. Çoğu kişi burada üç harflerin olduğunu söylüyor. Hatta burada gece gece bir kadın seslerin geldiğini diyorlar. Hani ben pek inanmıyorum böyle şeylere ama bazı insanlar buralara gelmesin, zarar vermesin diye çıkarttıkları uydurma dedikodular da olabilir. Veyahut da burası bir değirmen arkadaşlar. Olabilir yani. Un ve ekmeğin döndüğü yerlerde bu gibi olaylar olabilir. Eskiden beri duymuşuzdur. Siz de duymuşsunuzdur. Evet arkadaşlar. Bugün de sizlere tarihi bir tane değirmen göstermek istedim. Tanıtmak istedim. Arkadaşlar inşallah beğenmişsinizdir. Bu gibi videoların devamını istiyorsanız arkadaşlar kanalıma destek olun. Türkiye'nin her yerine gidip böyle güzel tarihi yerleri, tarihi köprüleri, tarihi camileri sizler için çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Kalın sağlıcakla.